Romanya Haber'e hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle karşınızdayım. bir Nisan yaklaşıyor ve geri sayım devam ediyor. Neden bahsediyoruz? Schengen'den bahsediyoruz. Evet, havadan ve deniz yoluyla Schengen'e bir Nisan'da Romanya giriyor. Dolayısıyla havaalanlarında özellikle yoğunluklar ve hazırlıklar devam ediyor. Sadece başkent Bükreş'te değil, uluslararası tüm havaalanlarında Romanya çapında e, son hazırlıklar yapılıyor. Çünkü burada Schengen ve non-Schengen olmak üzere iki farklı kulvar oluşturulması gerekiyor. Non-Schengen ülkelere gidenler ya da oradan gelenler artık polis kontrolünden geçecekler. Schengen bölgesi içerisinde polis kontrolü olmaksızın şehir, bir şehirden başka bir şehre gider gibi seyahat edeceksiniz. Devlet bütçesinden altmış iki milyon ley harcandı, e, ayrıldı ve bununla ilgili çalışmalar, bütçeler dağıtıldı. E, Şöyle diyelim, Romanya'daki geçen yıl mesela yirmi dört buçuk milyon kişiye ulaşmış hava e, trafiği, yani Romanya'ya gelenler ve Romanya'dan gidenler olmak üzere giren ve çıkan toplam, bura, bu bir rekor ve bunun yüzde yetmişi e, Schengen ülkeleriyle e, yapılmış. Schengen ülkelerine gidilmiş ya da oradan gelinmiş. yüzde sekizi ise e, ülke içi, yurt içi uçuşları, uçuşlar oluşturuyor yüzde sekizlik bir oranı. Dolayısıyla Schengen'le trafik, yani gidiş geliş trafiği çok önemli bir e, pay teşkil ediyor Romanya hava trafiğinde. Dolayısıyla da hani o Schengen bölgesine yönelik e, non-Schengen ve Schengen olarak ayrılırken de bu oranlamalara, bir de şehir şehirde tabii ki değişiyor. Bu oranlamalara dikkat ediliyor. Bir de şöyle bir tahmin vereyim. iki bin kırkta bu e, hava yoluyla taşınan yolcu sayısının, yani gidiş ve geliş, Romanya'ya giriş ve Romanya'dan çıkış için toplam kırk elli yedi milyona, iki bin kırk yılında elli yedi milyona ulaşması bekleniyor ki bu hani bu havacılıktaki şu anki geçen yıl yirmi dört buçuk milyonun e, iki katından daha fazla olacağını önümüzdeki on beş yıl içerisinde gösteriyor. E, hayırlı olsun diyelim şimdiden artık e, Romanya içinde legal bulunan, Romanya içinde oturumu olan, Romanya içinde e, legal olarak e, vizeyle dahi bulunan Türk vatandaşları da bu e, Schengen e, nimetinden diyelim rahatlıkla faydalanacaklar. Bunu belirtmiş olalım. Hemen geçelim diğer gündeme. Öğretmenler, öğretmen maaşları yıllar boyu problem oldu Romanya'da ve hep düşük ücretler alınıyordu. Bu sene Romanya'da Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren geçerli olacak e, şekilde öğretmen maaşlarında iyileştirme yapıldı ve ilk zamlı maaşlar on dört Şubat'ta alınacak.
Ayın on dördünde veriliyor maaşlar. E, Temmuz'da ise yeni bir zam daha gelecek. Buna göre mesela yeni başlayan bir öğretmen, yani fikir versin size öğretmen maaşlarının ne kadar düzel, düzeltildiğiyle alakalı. Mesela yeni başlayan bir öğretmen altı bin yüz otuz iki ley alacak. Yani bin iki yüz leyin, bin iki yüz euronun üzerinde bir rakam. Bu Temmuz ayında altı bin beş yüz bir leye ulaşacak. yirmi beş yıllık bir öğretmen ise yedi bin yedi yüz küsur ley alırken e, Ocak ayında e, aynı öğretmen, yirmi beş yıllık bir tecrübeli öğretmen sekiz bin iki yüz leyi geçecek e, Temmuz ayındaki e, alacağı maaş. Dolayısıyla öğretmenlerin yıllardan boyu süre gelen ve ortalamanın altında kalan o artışlar bu şekilde biraz tatmin edici bir rakama ulaştığını söyleyebiliriz. Bu arada tabii mesela yöneticilere, e, müdürlere yönelik daha özel bir artış, hani müdürlüğü cazip hale getirmek ve e, performansını arttırmak için mesela üniversite rektörlerinin de maaşlarında biraz normal ortalamanın daha üzerinde bir artış yapılmış. Çünkü hani belli başlı temsil sayılabilecek e, rakam, e, makamların maaşlarını belki daha iyi arttırmak gerekiyor. E, hayırlı olsun diyelim öğretmenlerimize. Çünkü öğretmenler çocuklarımızı teslim ettiğimiz ve e, aileden sonra en çok güvendiğimiz kişiler. Dolayısıyla onların aldıkları her türlü maaşın helal olduğunu ve onların motivasyonu arttıracağını çok rahatlıkla ifade edebiliriz. Böyle bir ifadeye kimse kızmaz sanırız. Ee, Romenler İtalyanlardan daha fazla pizzacı çıktı değerli izleyiciler. Yani ilginç bir şey. Hatta Bükreş, Roma ve Barcelona'dan daha çok pizzanın sipariş, pizzanın sipariş edildiği bir şehir olmuş. Bununla ilgili daha fazla rakamı e, hesabı, hesabın altında ve sayfamızda bulabilirsiniz. Ama ben size başka daha genel rakamlar vereyim. Mesela Romanya'da geçen yıl beş milyondan fazla pizza tüketilmiş. Tabii bunu Glovo isimli bir uygulama var biliyorsunuz. En çok pizzanın sipariş edildiği, çok kullanıcının olduğu bir uygulama zaten bu. Tabii Glovo en çok İtalya'da bir milyon uygulay- bir kullanıcısı var. İtalya'da, İspanya'da ve Romanya'da bu ölçümleri en iyi yapabiliyor. Dolayısıyla da bu üç ülke için geçerli bir hani daha çok bu ülkeyi baz alan bir araştırma olduğunu söyleyebiliriz ama fikir veriyor bize en azından. Mesela daha ilginç şeyler var, onu da şimdi söyleyeceğim. Mesela Romenler en çok hangi günler? Cuma ve cumartesi günleri sipariş veriyorlarmış. Bugünlerin hangi yüzde otuz ikisi siparişlerin bugünlerde geliyor. Peki bugünün hangi aralığında derseniz o da saat yedi ile dokuz arasında veriyor. Peki başka nasıl bir istatistik var? Şöyle ilginç bir istatistik var. Ee, mesela yaştan bir yaştan bir e, tüketici, bir kullanıcı beş yüz altmış dokuz bir yıl boyunca beş yüz altmış dokuz adet pizza sipariş etmiş. Tabi bu sadece kendisine değil, çünkü bir günde birden fazla yaklaşık iki pizzaya tekabül ediyor. Demek ki etrafındaki insanlara da sipariş vermiş. Ee, bir de tek seferde en yüklü sipariş Köstence'den gelmiş. O da üç bin dokuz yüz elli sekiz leylik e, sipariş vermiş. Muhtemelen bir firma çalışanlarına e, böyle artık ne kadar varsa e, etrafına e, yüzlerce çalışanına sipariş, pizza siparişi vermiş olarak yorumluyorum ben bunu. Bir de pizza e, siparişin en çok e, verildiği gün olarak da sekiz Mart, hani Kadınlar Günü, Anneler Günü Romanya'da yoğun bir şekilde kutlanır. İşte o günde e, en çok sipariş verilmiş. E, bununla ilgili dediğim gibi detayları e, sayfamızda, e, daha fazla detay merak ederseniz sayfamıza gidebilirsiniz. E, devam edelim. E, şimdi iki bin on beş yılında Roşia Montana protestoları vardı, çok meşhur. Çünkü Romanya'nın böyle bir UNESCO'ya devredilen bir dağlık bölgesi vardı. Orada Kanada şirketi e, iki bin on üçlü yıllarda daha doğrusu, ama iki bin iki yıla yakın sürdü. Ee, Kanada şirketi bu e, bu bölgede altın aramak istiyordu. Fakat doğa severler buna izin vermedi. Çok şiddetli protestolar oldu. E, gerçekten aylar süren e, protestolar oldu. E, ve sonrasında iki bin on beş yılında bu olay mahkemeye taşındı. Nereye taşındı? Washington'daki tahkim mahkemesine taşındı. Kanadalı bir şirket, e, bahsetmiştim. Roşia, Roşia Montana e, ismi ismi de aynı şekilde. Ve Kanadalı şirket e, ne kadar e, tazminat istiyor biliyor musunuz? altı nokta altı milyar dolar. Yani otuz milyon, otuz milyar ley civarında bir e, tazminat istiyor. Tabii o onların istediği bir rakam. Neticede bir rakamda uzlaşılacak ama hani bunun bir iki, üçte biri oranında, hiç o, yani en az bir iki milyar, iki milyar e, dolarlık bir e, rakamdan e, bahsediliyor ki bu rakam bile yani altı milyar, şirketin istediği altı nokta altı milyar dolar Romanya gayri safi bütçesinin, gayri safi hasılası, yurt içi hasılasının yüzde ikisine tekabül ediyor ki bu gerçekten ağır, büyük bir rakam. Tabii yapılan sözleşmeler, evet, böyle bir vazgeçişin sonucunda böyle bir tazminat da gelebilir. Bu tazminatın da artık sonlarına yaklaşıldı ve Mart ayında bu tazminatın açıklanabileceği öngörülüyor. Medyaya bu türlü bilgiler yansımaya başladı ama gerçekten büyük bir rakam, bunu da belirtmiş olalım. Geçtiğimiz cumartesi günü, hani yani hemen bu hafta sonu cumartesi günü Bükreşliler belki dikkatini çeken olmuştur ama medyaya yansıdığı için belki medya kullanıcıları görmüştür bunu. Bir böyle uzun uzadıya bir uçak bir platform üzerinde Bükreş sokaklarında geziyordu. Nereden? İşte Băneasa Havaalanı'ndan alındı, Clinceni Havaalanı'na götürüldü. kırk beş metre uzunluğundaki bu uçağı Costin Gavrilescu isimli bir kişi satın almıştı otuz altı bin euroya. Amerika'dan geldi uçak. Çünkü vergilerini ödeyemediği için devlet, vergi dairesi el koymuştu ve bir yılı aşkın bir ihale sürecinden sonra otuz altı bin euroya Romanyalı iş girişimci bu uçağı aldı. Peki ne yapacak bu uçağı? Bu uçağı e, turistik konaklama tesisi gibi bir e, şey yapacak. Bir onu eve dönüştürecek daha doğrusu. Yani oraya oraya gidip konaklama imkanınız olacak. E, bununla ilgili detayları da yine sayfamızda bulabilirsiniz. Polislerin bir uyarısı var. Bununla devam edelim. Daha önceden de böyle bir uyarı yapmıştım. Sosyal mecralardan, işte Telegram'dan, WhatsApp'tan size ulaşıyorlar. İşte bir karlı bir iş tavsiye ediyorlar, teklif ediyorlar demiştim. Şimdi daha farklı bir şey oldu. Diyorlar ki gene telefonunuza WhatsApp'tan ulaşıyorlar. Diyorlar ki işte ya şöyle işte size çok basit bir şey böyle hani e, sadece beğeneceksiniz. İşte paylaşımları beğenerek işte kar, ya, yani oturduğunuz yerden para kazanacaksınız. Evet, paralar küçük paralar, on lei gibi, on leyden elli ley'e kadar değişen e, rakamlar. Hani e, ya beğeneceksiniz, beğenmekten öte bir şey yok. Beğeneceksiniz, on lei girecek e, hesabınıza. Beğeneceksiniz, işte e, elli lei girecek hesabınıza. Bu başta size çok böyle hani e, şey gelmiyor, tuhaf gelmiyor. Hayatın olağan akışına aykırı gelmiyor ama sonrasında onlar sizin hesap numaralarınızı ya da Ç N F'nizi isteyebiliyorlar. Sakın ha sakın, polisler şöyle diyorlar. Tanımadığınız, fiziken tanışmadığınız hiçbir kimseye sosyal mecralardan e, Ç N F'nizi isteyen, efendim e, e, kimliğinizi isteyen, hesap numaranızı isteyen hiç kimseye bu bilgilerinizi vermeyin. Bu bilgileri asla ve kat'a paylaşmayın diyorlar. Ben de bunu size buradan iletmiş oldum. E, gelelim Şubat ayı sevgi ayıdır Romanya'da. on dört Şubat Sevgililer Günü biliyorsunuz ve bununla ilgili şöyle iki gün kaldı. Her tarafta böyle e, kalpler, efendim işte kalp şeklinde, kalp deseninde bir sürü hediyelik eşyalar vesaireler her tarafta. Bu işin artık hani hediyeleşme vesilesi olduğu için e, etrafta bunu yeterince görüyorsunuz. Bir de yirmi dört Şubat günü var, Dragobete günü, yani o da Romenlerin geleneksel sevgililer günü. Dolayısıyla bu iki e, Şubat ayının bu iki e, sevgi e, günü dolayısıyla Bükreş e, S T B dediğimiz o toplu taşıma firması da bir incelik yapmış. Ne yapmış? Bir tramvayı pembeye boyamış, üzerine kalpler koymuş falan. Güzel böyle bir e, hakikaten kırk beş numaralı e, tramvay yalnız. E, Yani seyahat etmek isteyenler bu tramvayı bulması, bu tramvaya gitmesi gerekiyor özellikle ama hani güzel, hoş bir sürpriz olmuş. Bunu da belki medyada rastlayacaksınız. Size aktarmak istedim. Bültenimizin sonuna doğru böyle hoş, sizi gülümsetecek bir haber olsun istedim. Hava durumuyla e, kapatalım.
Akdeniz tarafından gelen bir kasırga var. Romanya'yı etkisi altına alacak. Evet, bugün biraz hava normallerin üzerindeydi. on altı on yedi derece var idi ama önümüzdeki günlerde hava sıcaklıklarında düşüşler de bekleniyor. Daha doğrusu değişken e, hava sıcaklıkları bekleniyor diyelim de en doğru ifadeyle. Aynı zamanda da yer yer sağanak e, geçişler olacak. on beş yirmi litre arasında metrekareye yağış düşebilir ve o işte Akdeniz e, kasırgasının etkili olduğu zamanlarda ise otuz beş kırk e, kilometreye varan saati hızla fırtınanın estiği, eseceğini öngörebiliriz. E, bu akşamki bültenimizi burada tamamlamış olduk. E, sayfalarımızı takip edebilirsiniz. Güncel bilgileri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. E, bu yayını beğendiyseniz de beğen tuşuna basabilirsiniz. Sorunuz ya da yorumunuz varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.